Evet beyler. Hadi.
Hele Özgür abi la.
Devam devam devam. <laughs> Kim? Evi mi?
Hele Özgür abi bak hele.
Oğlum dün bize verdi Vault'u.
Beyler nereye gidiyor? Sizi takip ediyorum.
Absolutely.
R P G geliyorlar.
Kanka bak şimdi Vault yazan yere gideceksin.
For our contestants to prove their mettle.
Diğerinde de
Ha Vault. Vault ne demek Emre?
Bol şey kasa kasa.
Cash out yazan yere gideceksin.
Paranın ilk açıldığı yere gel. Yani parayı ilk burada açıyoruz.
<laughs> Evet lan.
Açtım. Eline sağlık.
Bu nasıl bir açma la?
Açılıyor açılıyor. Geliyorlar.
Geliyorlar mı? Merak ediyorum sana.
Lan oğlum ya.
Gelin.
Uf, şeyi değiştirmişim.
Amına koyduğumun çocuğu.
Zipline'ı değiştirmişim.
Aa geldi Onur.
Nerede nerede nereye geldi lan? Hani?
Duyuyor. Evet.
Öldü.
Öldü.
That was our first elimination of this
Helal la.
Nasıl öldürme la?
match, and in all likelihood, not the last.
Jap ediyor. Jap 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 sikeyim.
Alıyorum. Alamıyorum parayı. Niye alamıyorum?
Throwing goo grenade!
Açan mı alıyorum? Niye?
Parayı al. Geldiler.
Alamıyorum alamıyorum. Gelin alın.
Nasıl alamıyorsun oğlum?
Vallahi.
Acayip geldiler.
Lan! Bana yardım lazım buraya.
Adam canı bir. Amına koyayım çocuğa.
Kanka! Ha doğ doğuyum lan dur. İz daldım izlemeye daldım. Geliyorum beyler.
Ya nasıl o kadar body atabiliyorum bana ya? Şu attığı spreye bak.
Biri daha öldü.
Helal. Parayı almasınlar.
Biri daha öldü.
Güzel. Parayı şey yapın. Cash out'a götür.
Emre seni alacağım bekle dur.
Nasıl götürüyor?
Aşağıda adam var onu.
Duydum.
Al parayı. Cash out'a doğru koş.
Aşağı nere? Aşağı nere?
Ben, ben aşağı mı diyorum?
<laughs>
A'ya gel.
Oğlum aşağı nere?
Onur. Onur A'ya gel.
La burada la burada la burada la. <laughs>
Onur.
Dur. Aha lan.
Adam girdi içeri sizin yanınıza.
Gelin bak.
Ya koysun lan kanka koysun. Alırız. Düzgün oynasak beraber oynasak.
Bak hele. O bedava koydu adam parayı.
Ben sizle oynayacağım ya.
Ben bilsem heavy almazdım.
Revolver'a nasıl geçiyoruz?
Revolver sadece silah.
O şeyden menüden değiştirebiliyorsun.
Direkt silah yani.
Ha direkt silah o kadar güçlü mü ki?
O kadar
A
İki, üç tane
güçlü.
K gibi falan.
vuruyor la. Üç tane falan vuruyor.
A K revolver'lığı. Python işte ya Ege.
Hı. Bak şu an çatışıyorlar. Gelin gelin klip atacağız.
Arkandayım.
Gas mine dropped!
Run Forest. Run. İçerideler, içerideler.
Biri Mehmet'e sıktı dar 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 diye.
Hiçbir
Arkamda.
Öldüler öldüler.
Ya kanka öl ya.
Öldür.
Uf kaçtı bir canla ya.
Emre bir tane arkada Lolo.
Öldü bir tane daha kanka.
Lolo.
Alacağım Ege seni alacağım.
Alacağım alacağım alacağım.
Ben Ege'yi alıyorum alıyorum.
Tamam.
Emre ölme ha.
Ye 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 ye.
Kalk kanka.
Al çaldım.
Ege kalk lan. Kalktın alo.
Aa, kalktın mı?
Çalıyorum çalıyorum.
Çal.
Çaldım.
Helal dur.
Bu zehir ne?
Beautiful.
Adam üstte, üstte adam.
Ya öldürdüler beni arkadaş ya. Low H P, low H P. Şunları öldürün. O da low.
Ananı sikeyim.
Helal Mehmet. Çaldırmayın, çaldırmayın.
Mehmet bir tane üstte var. Üst katta.
Oğlum ikiniz de mi öldünüz ya?
Tamam ilk, ilk parayı biz aldık. İlk parayı biz aldık.
Aldık mı ha? Tamam.
Mehmet çalıyor Mehmet.
Çalıyor çalıyor çalıyor.
Tamam çalamadı çalamadı.
Bir tane daha var lan Emre. Baba karşıda. Ha?
Çalıyor Barandı Ege. Çalıyor Barandı Ege. İlk parayı biz aldık.
Aa! Aldık herhalde ya, sıkıntı yok.
Hayırlı olsun aldık.
Aldık aldık tamam.
Alıyoruz.
Tamam.
Alıyoruz.
Oh be.
Burger Barandı Ege. Aldık. İlk parayı biz aldık.
<laughs>
Aldığımızı nasıl anlıyoruz la? Mehmet'i kaldırıyorum.
Sol üstte bak.
Bak on bin olduk. on bin olduk. Ege.
Sol üstte on bin olduk kanka. Gördün mü?
Oo, karanlık burger.
Level'ı. Bak Vault iki görüyor musun Ege? Oraya gideceğiz kanka şimdi.
Aa anladım.
Elimi, elimi avuçladım ha parayı alınca.
Emre seni kaldıracağım.
Beni kaldır. Aman sikeyim.
Bu çocuğa.
Mehmet ne diyor?
Kanka ne bileyim belki çıkarım bir umut.
Lan ne oldu?
Gel gel.
Beyler volta alıyorlar. Gelin gelin.
Pembe alıyor. O ne lan?
Bu ne la?
Adam sandım şerefsizim. Uçan kaçan bir şeyler görünce adam sanıyorum artık. Emre geliyorum. Hatta geldim.
Gelin gelin Mehmet.
Ananı! Şaka mı? <laughs> Şaka mı lan bu?
Gelin gelin Mehmet.
Mehmet geldim.
Gelin gelin.
Aynen kanka bu daha hızlı. Bas tıkla tıkla tıkla. Tıkla. Ha. Thanks.
Bak volta gidinsene daha ne geziyorsunuz?
Oğlum dur adam beni kaldırdı la. Dur la.
Ha özür dilerim. Bu atıyor bak hele.
Öldü biri.
Helal. Al, çaldırma aldı gidiyor aldı gidiyor.
Ha.
Helal Mehmet. Ege öldür.
Helal.
Öldür Barandı Ege. Helal. Al parayı alın. Alın parayı. Tamam gidin kaşa ata.
Geldi. Bu ne? <laughs>
Helal. Mehmet'e geliyor Mehmet'e.
Oy çok komik amına koyayım.
Ege elle.
Mehmet canı az onun.
Mehmet gel. Burger Barandı Ege.
Oğlum oyun çok iyi la.
Ben gidiyorum.
Git git sen git.
Alıyorum. Keşa C'ye gelin C'ye gelin.
Geliyorum geliyorum.
C'ye gelin de Ege.
<laughs> Gerizekalı.
Ege baba beni izle.
Nasıl ya? Olamaz. Bir can.
Aa!
O ne lan? Ne oluyor?
Koydum koydum. Mehmet savun. Öldü.
yedi saniye.
Beyler bu ne?
Aa Mehmet. Kaldırdı adamını.
O neydi la?
Helal Guat Guat.
Geldim.
Ege koş. Çaldırmayın bak.
Ege düğüt düğüt diye ses geliyor, orada çalıyor demek kanka. Tamam.
Doğmam lazım. Beni kaldırın. Ege beni kaldır. Çalıyor çalıyor.
Bak çalıyor bak, çalıyor bak şu an.
Çalıyor.
Nasıl tutacağım ki dur.
Ege içeri vur.
Adam var burada. Nasıl tutayım? Lan önünde adam var.
Öldü.
Çalamadım Mehmet. Çalmış.
Niye biliyor musun? Adamlar beraber oynuyor çünkü.
Öldü.
Dur e, e, Emre acele etme. Çalmak için acele etme. Daha vaktimiz var. Bekle.
<laughs>
Helal.
Öl artık öl. Bu ne ya?
Helal. Helal. Tamam. Geliyorum bir saniye. Geldim kanka. Şimdi çalmaya oynayabilirsin.
Ananı avradını. Açtım açtım içeriği çabuk. Girin öldürün girin öldürün. İkisi de içeride. Ege.
Gördüm. Ege dur, Ege dur, Ege dur. Kanka.
Mehmet bir yarım canım birinin.
Çal çal. Mehmet çal.
Ya kanka. Beraber oynayak diyorum kanka ya. Ege ya.
Oğlum ben giremedim, içeri giremedim. Gitti bu arada. Hala şansımız var hadi. Umarım şunlar çalar. Bunlar çal. Yok la aldılar.
Yo yo var var hala var hala var bak.
Nerede var oğlum? Şu, şu mesafeye bak aman abi.
La gel gel.
Daha var la.
İçeri R P G atacağım direkt. Girin vurun, girin vurun.
At at.
Beyler yirmi saniye çabuk.
Oğlum öyle amına koyayım ya.
Ya şaka mısın ya? Şaka mısın ya? Aldılar aldılar. Yapacak bir şey.
Adamların can niye fazla ya?
Adamlar bak şu, şurayla el aldı. Şu duvar var bir tane. Orayla el aldı.
Dur dur şimdi keşatı alırsak sıkıntı olmaz. İyiyiz aslında da.
Volt. Volt'a gidek. Ya en son gidek Onur ya. Gidince vallahi sonra alıyorlar. Sevmiyor.
Aldı turuncu aldı. Ege sevdin mi kanki oyunu?
Vallahi on numara.
Dikkat edin yukarıdalar. Götürüyor götürüyor.
Burada görüş var.
Öldü götüren. Götüreni öldürdüm.
Helal oğlum. Vuruyor.
Aşağıda.
O ne amına koyayım?
R P G vur. Vurdum.
Canı az epey.
Bir canavar.
Bak hele göt.
Emre arkada.
Lan arkam.
Ne oluyor?
Pembe geldi.
Mehmet onun canı bir. Öldü tamam.
Üstte de var. Üstü üstte.
Öldü.
Öldüm kanka.
Hadi lan. Güzel. Evet.
Bu ne oğlum ya?
Bak gene götürdüler bak. Söverim ha.
Dur dur, turuncu koymuş. Kanka bizim asıl bence savaşımız şu an pembeyle ya. Pembeye aşırı tilt oldum ya. Onu diyeyim yani.
Şey de alıyor.
Şu an turuncu mu
Keşart'a
Bak pem
götürdü?
yavaştan yavaştan Keşart'a gidin.
turuncu götürdü. Aynen. Ee, pembe de geliyor ya. Aha bak geldi bak.
Çok hızlı gitmeyin, çok hızlı gitmeyin.
Lan geldi. Öldü kanka.
Göt veren döl ha. Piç. Oraya operasyon çekmek lazım.
Arkadaşını kurtarmaya gelecek o. Bak da gör. Alalım kanka yavaştan bence. Pembede bir kişi eksikken.
Ben girdim içeri. Burada içeride adam.
Onur. Bekleyin.
Ee, sağlı sollu sağlı sollu Emre.
Dur Emre.
Oh. Aa, come on.
Öldü.
Öldür şunu.
Çal. Pembe geldi üstte. Öldü.
Bariyer attım.
At at.
Tamam aldık aldık, hayırlı olsun. Oyun bizde, oyun bizde.
Oğlum ne kadar uzağa doğdum ya.
Üste dikkat et Emre.
Ben geldim.
Za.
Adam içeride.
Çaldık çaldık.
Za. <laughs> Taktik.
Beyler çaldık.
Taktiği görsen var ya. Yarım can kanka diğeri de. Haberiniz olsun. Yarım can Emre o, helal.
Hadi gidin göt verenler. G G.
Defolun gidin.
G fucking G man.
Kolaydı. Sen ne yapıyorsun kanka? Hoş geldin.
Hoş geldin yeğenim. Çalamaz çalamaz.
Bakayım çalamaz. Temiz oynadık ya.
Come on ha.
Helal.
You fucking dead.
Oğlum ne kadar güzel oyun la.
<laughs>
Ananı s-
Aa, amına koyayım videodayım ya.
<laughs> Şey değil mi? Oyunu oyunu zorla aldık ha, farkındaysanız.
Mehmet özür dilerim. <laughs>
Neyse bir sonraki maçlarda görünmek, görüşmek üzere arkadaşlar.